Oldukça başarılı Türk dizileri mevcut. Peki en iyileri hangisi? Hazırsan kullanıcı verilerine göre en başarılı beş Türk dizisini açıklıyoruz. Argo'ya göre beşinci sırada Ezel, sürükleyici hikayesi ve unutulmaz karakterleriyle izleyenleri ekran başına kilitledi. İntikam, ihanet ve dostluk eksenindeki bu dizi hala büyük bir hayran kitlesine sahip. Dördüncü sırada Behzat Ç. Kara mizah ve polisiye türüyle Ankara sokaklarında geçen sert ve gerçekçi hikayesiyle kısa sürede kült oldu. Dizinin etkisi finalinin ardından bile devam etti. Üçüncü sırada Gibi. Günümüz gençliğinin ruhunu yakalayan modern temaları ve özgür karakterleriyle kısa sürede fenomen oldu. Cesur anlatımı onu üçüncü sıraya yerleştirdi. İkinci sırada Şahsiyet, adalet kavramını sorgulatan hikayesi, sinematik atmosferi ve Haluk Bilginer'in olağanüstü performansıyla dünya çapında övgü topladı. Türk dizi tarihine damga vurdu. Ve birinci sırada Leyla ile Mecnun, absürt mizahın doruk noktası olan sıra dışı karakterleri ve özgün esprileriyle Türk televizyonunda bir ekol yarattı. İzleyicisinin kalbinde ayrı bir yere sahip. Senin tercihine göre en başarılı Türk dizisi hangisi? Yorumlarda belirtmeyi ve daha fazlası için abone olmayı unutma.